Bu spora beşinci sınıfta Cahit Hoca, Cahit Demir var, Karayazı'da antrenör. Şu an Erzurum'a atandı. İşte onun vesilesiyle başladık. İşte bir gün işte herkes antrenmana gidiyordu. Ben dedim acaba bunlar nereye gidiyor? Spor salonuna gittim işte. O gün yarış vardı işte, öyle koştum, üçüncü oldum. Cahit Hoca beni çok beğenmişti. Öyle işte beni çalıştırdı dört yıl boyunca. Sonra spor lisesine gönderdi Erzurum'a. İşte ilk geldiğim yıl yani Fenerbahçe'de Hakan Hoca var işte, o beni beğen görmüştü, beğenmişti. İşte Fenerbahçe transfer, transfer oldum. üç yıldır Fenerbahçe'deyim. İşte iki bin yirmi bir yılında milli takıma girdim. Milli takım formasını üstlendim. Balkan şampiyonu oldum milli takımda. Geçen yıl Ağustos'ta U yirmi kategorisinde bin beş yüz metrede şampiyon oldum. Bundan sonraki hedefim yedi on U yirmi Avrupa Şampiyonası var İsrail'de. Orada tabii ki ülkemi en güzel şekilde temsil etmek, ilk üçe madalya kazanmak. Hedefim altın madalya, inşallah onu alacağım. İşte Avrupa, Avrupa'ya gideceğim için çok mutluyum. Ba- bayrağımızı dalgalandıracağım, ülkemi temsil edeceğim. Bunun için çok mutluyum. Yani hem ülkem için, hem takımım için, hem de ailem için çok mutluyum. İnşallah en güzel şekilde ülkemi temsil edeceğimi düşünüyorum. Yani heyecanlıyım da. İlk kez böyle büyük bir organizasyon, organizasyonda yer alacağım. iki bin yirmi dört olimpiyatlarını hedefliyorum. İşte ona katılmayı düşünüyorum. İnşallah en iyi şekilde çalışıp onu hedefliyorum.
E, yarışma iki, şey, altı Ağustos ile on bir Ağustos tarihleri arasında İsrail'de yapılacak. E, bu yarışmaya yaklaşık bir yıldır hazırlanıyoruz. Hedefimiz orada ülkemizi en iyi şekilde temsil edip madalya alabilmek. E, bunun için de gerekli olan tüm hazırlıkları yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. İnşallah oradaki hedefimize güzel bir şekilde ulaşacağız ve sonraki hedeflerimiz için de o bir aşama olarak yanımızda kalacak. Ya müdürüm, şimdi bu şeyde e, inşallah koma yatırım olarak girecek, sıkıntı yok da ama doğru gerektirmesi için e, günde çift antrenman yapıyoruz. E, bazı günler tek antrenman yapıyoruz ama e, günde yaklaşık beş altı saati buluyor antrenman saatlerimiz. Ömer'le söylediğim gibi şu anki kısa vadedeki hedefimiz e, U yirmi Avrupa Şampiyonası'nda madalya alabilmek. Sonraki süreçte de en büyük hedefimiz antrenör olarak da onun sporcu olarak da hedefi olimpiyatlara gidebilmek. Bunun için de uzun vadeli planlarla yolumuza devam edip inşallah e, hedeflediğimiz başarıya ulaşacağız.